Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bileşke fonksiyon kısmına devam ediyorum. Kaldığım kısım buraydı. Bundan bir önceki soruda kalmıştım. Şimdi burada bileşke fonksiyonla alakalı diğer sorularımı çözeceğim. F ve G fonksiyonu için F ve G de reel sayılardan reel sayıları tanımlı. F x kare, G x de ax eksi a diye tanımlanmış. Verilenlere göre G a'nın değeri kaçmış diye sormuş. Burada şimdi bileşke için önce f2 değeri sorulmuş. G için de f2 eşittir 9 diye vermiş. F2'nin değerini buluyorum ilk başta. F2'nin değeri için F'de gidip 2 gördüğün yere 2 yazdığın zaman F2 2'nin karesi 4 yapar. Yani elinde buranın yerine 4'ü koyduğun zaman G4 eşittir 9 sonucu kalır. G4 demek de gidip fonksiyonda G fonksiyonunda x'i gördüğün yere 4 yaz demek. Gel burada 4'ü yazıyorum. A çarpı 4 eksi A eşittir 9. 3A'nın 9 ettiği, A'nın da 3 ettiği bir ortamdasın demektir. A 3. Sorulan şey A'nın değeri değil, G'de A'nın değeri. Önce G fonksiyonunu oluşturuyorum. Gx, Ax eksi A diye söylendiği için A'nın yerine 3x yazdım. Eksi 3'müş. Senden istediği şey G3. Yani 3 kere 3 eksi 3, 3 kere 3 33. 33'ten 3 çıkardığın zaman da cevap 30 çıkar. Yani sorunun doğru cevabı D şıkkı olur. Şu diğer soru birebir ve örtelen fonksiyon için f reel sayılar fark 2 bölü 3'ten reel sayılar fark 2 bölü 3'e tanımlanmış. Buna göre of 5 kaçtır diye sormuş. Burada bak f'in içinde f, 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 2, 2, 4, 2, 4, 6, 7 tane f var. Sayması bile zor. F, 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 5 tane oldu. 6, 7 ve en içeride de 5 var. Burada 7 tane f var. 7 tane f'e karşılık burada f fonksiyonunun içinde x'i gördüğün yere ilk başta 5 yazıyor. Bak bu soru bu arada iki tane yolla çözülür. Birincisi öğrencinin normal uygulayacağı yöntemdir. Öğrenci burada şunu yapar. Der ki x'i gördüğüm yere ben bir 5 yazayım. Yaz. F5'i ben bulurum der. 2 kere 5 artı 3 bölü 3 kere 5 eksi 2 der. Üst taraf 13, alt taraf 13 gelir. 13 bölü 3'ten 1 olur. F5'in değeri 1. Sonra elinde tekrar F1 kaldığı için bak şuradakinden bahsediyorum. Hatta tekrar bir daha yazayım. Erinmeyelim. F, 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 6 tane F gelecek. F ve 1. Şimdi burada tekrar aynı şeyi bir kez daha yaptığın zaman F1'in değeri var. F1'i tekrar fonksiyonda götürüp yerine yazdığın zaman F'in kendinde F1'in değeri 2 çarpı 1 artı 3 bölü 3 çarpı 1 eksi 2'den bu da 5 yapar. Yani tekrar F1 koyduğunda F'te x'in yerine 1 koyduğun zaman 5 çıktı. Yani tekrar elinde F5 var. F5 yazdığında zaten F1 çıkıyordu. F1 yazdığında tekrar F5 çıkıyor deyip 1, 5, 1, 5 diye öğrenci bunu sayarak devam eder ve der ki burada 5 çıktığına göre şuradaki işlemin sonucu 1 yapar. Sonra 5 yapar. Sonra 1 yapar. Sonra tekrar 5 yapar. Ve en sonda F5'te koyduğu zaman da 1 yapar. Sorunun doğru cevabının A şıkkı olduğunu bu şekilde söyler. Ya da bak bu çözümü kabul ediyorum. Tamam, buradan bu çözümü yaparsın. Ama hani daha güzeli de var ya. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu çözüm zaten problemsiz. Öğrenci bu şekilde çözer ve cevaba ulaşır. Bir de hani şöyle bir şey de var burada bak. F fonksiyonunun kendisi 2x artı 3 bölü 3x eksi 2. Bunu öğrenci yakalamaz ama bunu söylemeden geçmek istemiyorum. F'in tersini alırsan bu fonksiyonda f'in tersi şu ikisi yer ve işaret değiştireceği için f'in tersini aldığın zaman 2x artı 3 bölü 3x eksi 2 gelir. Yer ve işaret değiştirmeme rağmen böyle gelir. Yani f ile f'in tersi birbirine eşit. F'in tersi kendine eşit. Bak burada elinde 7 tane f var ya. Bu fonksiyonun tersi de kendisine eşit ya. Normalde bir fonksiyonla fonksiyonun tersini bileşkeye aldığın zaman bileşke işleminin etkisiz elemanı olan birim fonksiyon çıkar. Yani f ile f'in tersi birim fonksiyon çıktığı için ve şu f'in kendisine eşit olduğu için f ile f'i bileşkeye aldığın zaman etkisiz fonksiyona döner demek. Peki bu ne demek hocam? Bu da x'i gördüğün yere bir şeyler yazmaya başlamadan evvel bak şu ikisi f bileşke f demek. Bu birim fonksiyon. Bu ikisi de f bileşke f demek birim fonksiyon. Bu ikisi de f bileşke f demek birim fonksiyon. Bunların hepsi birim fonksiyon olduğu için elinde sadece f5 kalır. F5 dediğin şey de fonksiyonda git x'i gördüğün yere 5 yaz demekti. Fonksiyonda da 5 yazdığın zaman 1 demekti. Yani f5'in değeri 1 olur. Buradaki fonksiyonu ya öğrenci bak şu şekilde yapar, kabul ediyorum, problem yok. 500 tane de olsa bu şekilde çözebilirsiniz. En azından bir genellemeye vararak yaparsınız. Ama sol taraftakinde f ile f'in tersi bileşkeye alındığı zaman kendisi çıktığı için buradan da bir işlem yapılabileceğini söylemeden geçseydim olmazdı. Burada diğer sorum var. Ha bak bu fonksiyon bileşkeleriyle alakalı burada görebileceğin çok böyle ortalık sorularından bir tanesi. Hemen hemen her yerde görürsün. Bu sorular farklı farklı şekillerde yapılabiliyor. Tek bir yolu yok bunların. Ama şimdi her soruda farklı bir şey söylediğin zaman öğrencinin kafada karışabiliyor. Başka bir soruda böyle bir yol, öbür soruda başka bir yol yaptığın zaman farklı farklı yolların içinden öğrenci genellikle çıkamıyor. O yüzden ben bunları genellikle tek bir yolla çözmeye çalışacağım. Hatta hepsini tek bir yolla çözeceğim. Tabii alternatif olarak farklı yolları da vermek ve öğrencinin biraz da bakışını değiştirip farklı şekillerde yapılabileceğini söylemek işime de geliyor. Böyle alternatif yollar söyleyebilmek de güzel oluyor. Burada bak f ile F'in tersiyle g bileşkeye alındığı zaman 2x eksi 3 gelmiş. F'i sana vermiş. G2'nin değeri kaçmış? Yani benim burada gx'e ihtiyacım var. Bak birçok yol yapılır. Bilen varsa hocam bu böyle de yapılır, şöyle de yapılır. Ya hepsini zaten biliyorum ben de. Ama genel bir yola varmaya çalışıyorum. Genel bir şekilde çözmeye çalışacağım. O yüzden bu tür sorularda genel işlem olarak sorulan kimse diğer fonksiyonu onun yanından yok etmeye çalışmak. Ne demek bu hocam? Bak burada şu verilen bileşke işleminde biz f'i biliyoruz ve g'yi arıyoruz ya. Şu f'ten kurtulmak için her iki tarafa bunu etkisiz hale getirecek elemanla, buna etkisiz hale getirecek fonksiyonla bileşke alırız. Burada f'in tersini ortadan kaldıracak, onu etkisiz hale getirecek olan şey sol taraftan f ile bileşke almak. Bu ikisi bileşke alındığı zaman bir fonksiyonla tersi bileşkeye alındığı zaman birim fonksiyon olduğu için bu ikisi artık etkisiz hale gelir. Bu ikisi etkisiz hale geldiği için de geriye sadece gx kalır. Ama sen şimdi sadece böyle sol taraftan bileşke alıp bu şekilde devam edersen yanlış. Bunun sol tarafına yaptığın işlemin aynısını sağ tarafına da aynı şekilde yapman lazım. Yani burada tamam bu ikisi gidiyor, evet doğru, ama eşitliğin sağ tarafında f bileşke 2x eksi 3 fonksiyonu da duruyor. Ben her iki tarafa şununla bileşke aldım. Bir bu ve bu. Bu ikisi her iki taraftan bileşke aldığın zaman eşitliği bozmayacak olan bileşke fonksiyonu. Bileşkeyi aldıktan sonra bu geliyor. Şimdi gx fonksiyonu bak neredeyse bulmak üzereyim. Bileşke işleminde her zaman sağda olan ifade soldaki fonksiyonda yerine yazılır. Yani ben 2x eksi 3'ü götürüp solunda bulunan f fonksiyonunun içinde yerine yazacağım. F fonksiyonunun kuralı x artı 1 olduğu için burada x artı 1 bileşke 2x eksi 3 haline gelir. Sağdaki her zaman soldakinde yazıldığı için bileşkenin temel mantığını hatırla. Hep bileşkede götürüp x'in yerine onu yazarsın. 2x eksi 3'ü götürüp yerine yazdığın zaman 2x eksi 3 artı 1 gelir. Şurada yerine koydun. Bu da 2x eksi 2 gelir. İşte gx fonksiyonunun kuralı bu. Artık sen g2'yi mi arıyorsun, g5'i mi arıyorsun, artık ne arıyorsan x'in yerine 2'yi yazarsın. Bu işlemin sonucunda da 2'yi bulursun. Bu birinci ve en genel yol. Bu tarz soruların hepsinde çözüm ulaştırır. Ama farklı sorular değil de bu soruların çözümlerinde alternatif bir yöntem daha var. Kullanılabilir. Ama dediğim gibi genel bir yol vermeden farklı farklı şekillerde çözmek pek bir şey ifade etmiyor bence. Genel bir yol olarak bunu al. Alternatif olarak da bak şu yöntemi de alabilirsin. Önce bu verilen şey ne demek?
Eşittir 2x eksi 3. Şurada ikinci yolum. Bu yol da güzel. Hakikaten de hoş bir yol. F'in tersi demiş. F'in tersini git. Ha, f fonksiyonu burada. F'in tersini bulduğun zaman bu x eksi 1 yapar. Şimdi buraya sıkı dur bak. İyi bak. Lütfen dikkat takip et. Bu demek f'in tersinde x'i gördüğün yere gx yaz demek. F'in tersinde x'i gördüğün yere gx yaz demek. F'in tersini buldun. İçeride gx var. Bunu git g fonksiyonunu git f fonksiyonunda yerine yaz demek olduğu için bak burada yerine yazıyorum. X'i gördüğüm her yere gx yazıyorum. Gx eksi 1, 2x eksi 3 geldi. Eksi 1'i diğer tarafa at. Gx eşittir 2x eksi 2 geldi. İşte bu g fonksiyonunun kendisi. G fonksiyonunun kuralını buldum. Bak sana yalan söylemiyorum. Görüyorsun aynı şey çıkıyor. Gx fonksiyonunu buldum artık g2 bundan sonrasını ben bile yaparım. G'de 2'yi koyduğum zaman zaten demin de yapmış 2. Bu diğer yol. Üçüncü bir yol daha var. Bak bu kadar yolla sana bu soruyu baban çözmez. Üçüncü bir yol daha var. Orada da şunu kullanabilirsin. Bu daha artistik. Sıkı dur. F ters gx 2x eksi 3. Genel olan yol tekrar söylüyorum. Birinci yoldur. İkinci ve üçüncü yolu uygulamak hakikaten biraz burada fonksiyonları iyice pekiştirme üzerinden geçiyor. Bak sağ taraftakini de yapayım. Hatırla. Şöyle bir şey söylemiştim ben fonksiyon ters fonksiyonun başında. Fx eşittir y ise f ters y eşittir x yazabiliyorduk. Hatırladın mı? Şöyle x'ini yerlerini değiştirerek yazabilmek mümkün. Burada bak şu fonksiyonun içinde bu fonksiyonun dışında. Demin anlattığım şeyi şu an burada uygula. Dışarıdakini içeri, içeridekini dışarıya al. F 2x eksi 3 eşittir gx yaptım arkadaşlar. F'te 2x eksi 3 var bak burada. F 2x eksi 3. Bu ne demek? Git f fonksiyonunda x'i gördüğün her yere 2x eksi 3 yaz demek. İşte f fonksiyonu bu. Burada gidiyorum. X'i gördüğüm yere 2x eksi 3 yazıyorum. 2x eksi 3 artı 1 eşittir gx. Yani gx fonksiyonu 2x eksi 2 yaptım. Bak gene aynı şey çıktı, gördün mü? Bu işlemi bunların herhangi biriyle yapabilirsiniz ama ben tekrar söylüyorum birinci yol en genel yoldur. 2x eksi 2 oldu. Senden istediği şey g2 idi. G2 malum yine 4 yapar. Ya zorlasan başka şeyler de söyleyebilirsin. Başka türlü de çözüm yaparsın ama bunların bu üç yoldan herhangi biriyle çözmeye tabii ki çalışabilirsin ama ben yine sol taraftakini tavsiye ediyorum. Birinci yol güzel yol. Diğer soru. Gerçel sayılarda f ve g fonksiyonları için böyle böyle olduğuna göre g'nin tersinde 4'ü bul da görelim demiş. Bak yine ben birinci yolla genel yolla çözeceğim. Birinci yol. Elinde fog var. Fog x 6x artı 7. Ben burada ne arıyorum? G'yi arıyorum. G'yi bulabilmek için şu f var ya, bu adamdan kurtulmanın çaresine bakarsın. Bunu buradan kaybedecek olan eşitliğin her iki tarafına f'in tersiyle bileşke aldım. Tekrar yazayım ben bunu. F ters bileşke f bileşke g x Sol tarafta ise f'in tersi bileşke 6x artı 7. Şu kısım fonksiyon bileşkesindeki etkisiz eleman olan birim fonksiyonu. Birim fonksiyonda bir fonksiyonu bileşkeye aldığın zaman bir şey değişmez. Etkisiz eleman olduğu için. Burada I ile G'yi bileşkeye aldığın zaman hiçbir şey değişmiyor. Sadece G'yi bırakır. G fonksiyonunu bırakır. Sağ tarafta ise f'in tersi. Hatta bunu böyle yazmayayım ben. F'in tersini şurada ben bulabilirim. F'in tersini de gel burada bulalım. F burada. F'in tersi hatırla x eksi 1 bölü 3 yapar. X eksi 1 bölü 3 bileşke 6x artı 7. İşte bunu al götür x'i gördüğün yere yaz. Sağdaki her zaman soldakinde yazılır. 6x artı 7'yi yerine yazdığın zaman 6x artı 7 eksi 1 bölü paydaya dikkat. Şu kendini 2 zannediyor. Kişilik bunalımı yaşıyor ama aslında o 3. 6x artı 7 eksi 1 bölü 3 yapar. Yani 6x artı 6 bölü 3. Şimdi burada bazen öğrencileri sadeleştirirken görüyorum var ya, bu gözler neler neler görüyor. Böyle yapanlar var. Lütfen dikkat et. Bak yapma böyle ufak tefek ölümcül hataları. 6 ile şu 3'ü sadeleştirdim. Ha oldu bitti diyor. 2x artı 6'dır diyor. Yapma arkadaşım. Bak burada işin doğrusu şudur. 2x artı 6'dan ziyade burada sadeleştirmeyi şu şekilde yapman lazım. Gerçekte olan şey de aslına bakarsan burada şu. Yukarıya 6 parantezini alırsın. 6x artı 1 bölü 3 dersin. 6 ile 3 sadeleştirirsin. 2, x artı 1, 2x artı 2 olduğunu söylersin. Yani illa ben buradan sadeleştireceğim diyorsan ki bence desen çok güzel olur. Burada şu 6 ile 3'ü sadeleştir de ya bir zahmet 6 ile diğer 3'ü de sadeleştir. Diğer 6 ile de 3'ü sadeleştir 2. 2x artı 2 böyle kalsın. 2x artı 2 g'nin tersini arıyorsun. G ters x, x eksi 2 bölü 2 yapar. Burada da g'nin tersinde 4 yazdığın zaman 4 eksi 2 bölü 2'den cevap 2 çıkar. Değil, yalan söyledim, kandırdım, 1 yapar. Cevap A şıkkı gelir. Bu genel yol. İkinci yola yok mu? Olmaz mı hocam? Tabii ki var. İkinci yol. Bak bu f içinde gx 6x artı 7. Bunun Türkçe karşılığı şu bak. Bu ne demek? F'de git x'i gördüğün yere gx yaz demek. İşte f fonksiyonu burada var. X'i gördüğüm yere gx'i yazıyorum. Bak lütfen dikkat et. X'i gördüğün yere gx yaz. 3gx artı 1 6x artı 7 3gx 6x artı 6 3'e de böldüğün zaman gx fonksiyonu 6x artı 6 bölü 3 demin söylediğim sebepler yüzünden 2x artı 2 yapar. Artık bundan sonrası yeşil kısmın aynısı. Başka yolla yapılabilir mi? Ya yapılabilir. Yapılabilir de bu yollar kadar güzel olmayabilir. Şöyle bir yolla da yaparsın ama ben bu bir ya da ikinci yoldan herhangi birini tavsiye ederim. O da yeterli olur.
F içinde gx eşittir 6x artı 7. Demin anlattığım gibi içini dışına çevirmeyi deneyebilirsin. Bir önceki soruda yaptığım yöntemin aynısı. Bak şu içerideki, bu dışarıdaki. Dışarıdakini içeriye saldım. F'in tersini koyduğuma dikkat et. 6x artı 7 eşittir gx. F'in tersine git. X'i gördüğün yere 6x artı 7 yaz. İşte f'in tersi burada zaten. Şu. Burada x'i gördüğün yere 6x artı 7 yazıyor. Gel yazalım. Yazıyorum. 6x artı 7 eksi 1 bölü 3 eşittir gx. Ya zaten bu da 6x artı 6 bölü 3. Neticede kala kala 2x artı 2. Yani aşağı yukarı aşağı yukarı aslına bakarsan hepsi aynı. İşlemler zaten çok yakın şeyler geliyor. Öyle değil mi? Özünde benzer şeyler ama yine sen sol taraftakini kullanabilirsin. Gerçel sayılar kümesi üzerinde birebir ve örten g fonksiyonları için fog x artı 2 gx 2 bölü 3x eksi 1 olduğuna göre fx aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada bak yine şunu yazayım. F gx 2 bölü yavaş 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 x artı 2'dir demiş. Şimdi ben burada f'e ulaşmaya çalışıyorum ya. Mantık gene aynı. Sadece bileşkeyi alacağım fonksiyon ve alacağım yön değişecek. Arkadaşım şurada gx var ve ben gx'ten kurtulup f'e ulaşmak istiyorum. Adam bana baksana f soruyor. F'e ulaşmak istediğim için burada g'den kurtulmak için her iki tarafa eşitliğin sağından g ile bileşke alıyorum. Bak lütfen dikkat et buradaki yaptığım işleme. F bileşke g bileşke g ters x artı 2 bileşke g'nin tersi. İşte şu kısım g ile g'nin tersi bileşke alındığı zaman etkisiz hale gelir. Buradan kurtulmuş oluyorsun. Geriye fx x artı 2 bileşke g'nin tersi. İşte geldin g'nin tersine. Ters fonksiyon zamanlarını hatırla. Küçüktün o zamanlar ben sana anlattım. Gx fonksiyonu. Bak bu tarz iki tane polinomun bölümü şeklinde olan fonksiyonlarda şöyle düşünebilirsin diye söylemiştim. Bunu 0x artı 2 şeklinde düşünüp şu ikisinin yerini ve işaretini değiştirdiğin zaman g'nin tersinde x eksi 1 yukarıya artı 1 olarak geçer. X artı 2 0 aşağıya eksi 0 olarak geçer. Hiçbir şey değişmez. 3x eksi 0 yani anlamsız bir işlem yazdım. Bunu da buraya yazıyorum. X artı 2 bölü 3x. Bu ne demek? Sağdakini al, her zaman soldakini de yerine yaz. Gel yazalım. Yerine yazdığın zaman buradaki işlemin karşılığı şu gelir. X artı 2 bölü 3x artı 2. Malum şıklara uydurmak için payda işlemek lazım. Paydası 1. 3x'e 2'yi çarptım. X artı 2 artı 6x bölü 3x yani 7x artı 2 bölü 3x sorunun doğru cevabı olur. Yine bu yolla yaparsın. Başka yollarda yapılabilir ama genel yol, birinci yol, en güzel yol bu yoldur.
Gerçel sayılarda tanımlı birebir örten fonksiyonlar için f2'nin değeri kaçtır? Yine benzer yapıda bir soru. Elindekine bir bak. F bileşke G ters demiş. Ben F'e ulaşmaya çalışıyorum. Birinci yol dedim. Diğer yolları çözebiliriz. F bileşke G ters x kare artı 2x. Şimdi aradığın işleme dikkat. Aradığın işlem sen F'i arıyorsun ya, G'den kurtulman lazım. Eşitliğin her iki sağ tarafından şu adamdan kurtulmak için bunun tersiyle işlem alıyorum. Her iki tarafa G'nin kendisiyle bileşke aldım. Burada da sağdan aldım. Hocam peki sağdan soldan almak fark eder mi? Tabii ki eder. Çünkü hatırlar mısın? Bileşke fonksiyonun başında bundan bir önceki derste anlatmıştım. F bileşke G ile G bileşke F aynı şeyler değildir. Bazen aynı çıkmış olması hiçbir şey ifade etmez. Bu iki fonksiyonun yerleri değiştiğinde bileşke işlemi değişir. Çünkü bileşke işleminin değişme özelliği yoktur. Burada o yüzden ben sağdan bileşke aldığım için burada da sağdan bileşke alıyorum. G ile G'nin tersi bunlar gitti, kurtulduğun. Fx eşittir x kare artı 2x bileşke G. G ne? G burada. 2x artı 1. Bu ne demek? Git sağdakini soldakini de x'i gördüğün yere yaz. Ama dikkat et, x bir tane yerde var. Yerine yazarsam bunu 2x artı 1'in karesi artı 2 çarpı 2x artı 1, x'i gördüğüm yere 2x artı 1 yazdım. Parantez açmaya gerek var mı ya? Körü körüne parantez açmayalım. Ben bunu buldum. Ne arıyorum? F2. F'de 2 koy diyor. F2. 2 koyarsan 5. 5'in karesi. Artı 2 koyarsan gene 5. 2 kere 5 10. Bu da 35 yapar. Sorunun doğru cevabı E şıkkı olur. Bu birinci yol. Başka yapılır mı? Yapılır tabii ki. İkinci yol. Burada F içinde G ters X demiş. Eşittir x kare artı 2x demiş. Ya burada bak F'in içinde G'nin tersi var. G'nin tersi var mı elinde? Yok ama var. Nereden var? İşte buradan var. G2'yi bildiğin için G'nin tersini bulmak ne var? Onu ben bile bulurum. X eksi 1 bölü 2 yapar. Bunu F x eksi 1 bölü 2 x kare artı 2x dersin. Hocam bundan sonra burayı x mi yapacağız? Ya ne gerek var bununla, niye uğraşasın ki? Bak biraz daha geniş bak olaya. Aradığın şey f2 değil mi senin? Şuranın 2 olmasını istiyorsun. Evet. Burayı 2 yapmak için x'in yerine kaç yazman lazım? 5. Göremiyorsan ne yaparsın? X eksi 1 bölü 2'nin 5 olmasını istiyorsun ya. Özür dilerim, 2 olmasını istiyorsun ya, 2. Buradan x'i çektiğin zaman 5 yazman gerektiğine karar verirsin. Git x'i gördüğün her yere 2'yi, 5'i yaz. 5 eksi 1 bölü 2 yani 2 eşittir. X'in yerine 5 yazıyordun. 5'in karesi artı 2 kere 5. Bu da 25 artı 10'dan 35. Bak gördüğünüz üzere seni kandırmıyorum. Söylediğim şeyler doğru. Bunu bu şekilde de yaparsın. Zorlasan başka şekillerde de yaparsın. İşlemin hani birçok yöntemle yapılabilme durumu söz konusu olabilir. Ben ikinci yolla artık bırakıyorum. Zorlasan başka şeylerde yapma durumun olabilir.
Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için böyle böyle olduğuna göre g'nin tersinde 3 kaçtır? Gene birinci yol en genel yol. Burada g içinde fx ya da gof x 4x artı 3 demiş. F'i sana vermiş. G'ye ulaş demiş. Gel G'ye ulaşalım. G'ye ulaşmak için F'i kaybetmem lazım. Buradaki F'ten kurtulmak için her iki tarafı F'in tersiyle sağdan bileşke alıyorum. Bak sağ tarafta, sağ tarafta. Bu kısım GF, F ters, X. Sağ tarafta 4x artı 3. Bileşke F'in tersi. F'in tersi ne? Burada x eksi 1 bölü 2. Sol tarafta şu x'i etkisiz hale geldiği için kurtulmuş oluyorsun. Gx eşittir. Bileşke sağdaki götürülüp soldakinin de yerine yazılır. 4 çarpı x eksi 1 bölü 2 artı 3. Düzenleme yapmana bile gerek yok. G'nin tersi 3 dediği için yapmana gerek var. Sözümü geri aldım. Gx. Bunu oynadığın zaman şuradan 2 kalır. 2 çarpı x eksi 1 artı 3 düzenlersen 2x artı 1 yapar. Yani g fonksiyonunun tersi x eksi 1 bölü 2. Git burada 3 yaz diyor. Yazdığın zaman g ters 3. 3 eksi 1 bölü 2 cevap da 1 yapar. Cevap 5. Bu birinci yol. Söker mi? Gayet de güzel olur. İkinci yol ne? Bak şöyle de yaparsın. G içinde fx 4x artı 3. Yine hatırla. Tekrar bir daha hatırlatayım. Fx eşittir y ise herhangi bir fonksiyonda şu içeridekiyle dışarıdakinin yerini takla attırıp değiştirmem mümkün ya. Bak bu fonksiyonun içinde, g'nin içinde. Şu da g'nin dışında. Buradakini dışarıdakini içeriye aldım. G'nin tersini ekledim. 4x artı 3 eşittir fx. Fx belli mi? H belli. Bak burada 2x artı 1 var. Şu adam 2x artı 1. G'nin tersinde 4x artı 3 eşittir f. F ne? 2x artı 1. İşte bu. Senden istediği şey bak direkt çıktı ve daha kolay çıktı. G'nin içinde 3 istiyorsun ya, G'nin tersinde 3. Şurayı 3 yapmak için x'i gördüğün yere 0 yazman gerektiğini fark eder misin bir? Burayı 3 yapmak için x'i gördüğüm yere 0 yazmam gerekir. 0 yazdım. G ters 3 eşittir 0 yazmaya devam ve 1. İşte bu yolla. Ya zorlasam başka şekillerde de yapılabilme ihtimali olabilir ama hani genel yol, birinci yol, diğerleri uygulanabilir güzel alternatif yöntemler. Bu biraz daha kalabalık bir soru arkadaşlar da 25-26 dakikaya vardım. Ben şimdilik dersi burada bırakıyorum. Tekrar devam edeceğim. Bu soru da çok hoş bir soru. Zaten 4 seviyesinde demişim. Çok güzel bir soru. Şimdilik benden bu kadar. Bundan sonra senin zamanın başlıyor. Dersle ilgili eğer faydalı bulduysan dersle ilgili görüşlerini, yorumlarını benimle paylaşmayı unutma. Kanala destek olmak için kanala abone ol butonuna tıklamayı ve bildirimler kısmına tıklamayı unutma. Tekrar görüşeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.